Bir şeyi sürekli hatırlamamız ve hatırlatmamız gerekiyor. Bilimin, bilimsel gelişmenin gücü ve inanılmaz faydası. Her anlamda. Ama özellikle sağlıkta. Bundan otuz, elli, yüz yıl öncesinde insanları kitleler halinde öldüren, tüm hayatını karartan yığınla hastalık bugün ya çok hafif atlattığımız bir hastalığa dönüştü ya da bir kısmı tamamen yeryüzünden silindi. Evet, insanların, çocukların öldüğü hastalıkları tamamen ortadan kaldırabildik. Misal bin sekiz yüz doksanda iki Alman bilim insanı hayvanlardan difteri ve tetanoz antitoksinlerini elde etmiş ve yirminci yüzyılın başından itibaren bu nedenle ölen çocukların sayısı dramatik bir şekilde azalmıştı. Ya da şöyle söyleyelim, tahminlere göre sadece penisilin bulunmamış olsaydı bugün yaşayan insanların yüzde yetmiş beşi hayatta olmayacaktı. Bu büyük bir başarıdır. Bilimin yolundan giden, gelişmeye inanan ve özellikle insan hayatını geliştirmeye inanan bilim insanlarının başarısı. Bugün yavaş yavaş etkileri azalan Covid on dokuz pandemisinde de bunun etkilerini doğrudan hissettik. Salgının ilk gününden itibaren birçok şirket, sayısız bilim insanı bütün bilgi birikimiyle harekete geçerek bu bilgileri de paylaştıkları bir platform da kurarak bundan yüz yıl önce on yıllarca sürebilecek bir salgını çok kısa sürede kontrol altına alabildiler. Tüm bunların arkasında da aslında mutfakta bulunan araştırmacılar bulunuyor. Ve bu araştırmacıların kurduğu topluluklar. İsmini duyduğumuz tüm ilaç şirketleri de bu topluluklara üyedir. Her şirket araştırmalarını, bulgularını diğer şirketlerle, ülkelerle paylaşma yükümlülüğüne sahiptir. Yani olması gerektiği gibi öncelik insandır. Bu sayede bahsettiğimiz gibi sayısız ilaç geliştirilmiş ve birçok hastalık kolayca tedavi edilebiliyor. Şu anda geliştirilmekte olan sekiz binin üzerindeki tedavinin olduğunu biliyoruz. Tüm dünyada teknoloji ve biyolojinin güçlerini birleştirmesiyle üretilen yeni moleküller, ölümcül, kronik ve henüz çaresi bulunmamış hastalıklara tedavi umudu oluyor. Örneğin kanser, kalp damar hastalıkları, Alzheimer ve diyabetin de yer aldığı yüzlerce hastalığın tedavisi için geliştirilen yeni ilaçların büyük bir kısmı biyoteknolojik süreçler sonucunda üretilip yenilikçi ilaç kategorisinde yer alır. Ve bu ilaçlar sayesinde bin dokuz yüzlü yılların başında yaklaşık kırk beş yıl olan yaşam süresi günümüzde seksene yaklaştı. yirmi yıldır kapsamlı bir şekilde uygulanan programlar sonucunda doksan sekiz ülkede otuz beş milyon kişinin hayatı kurtarılırken çocuk ölüm oranı da yüzde kırk dört azaltıldı. bin dokuz yüz doksanların başında zirveye ulaşan kanser ölüm oranları yüzde yirmi yedi azaldı. Ve kanserde son dönemde elde edilen sağ kalım kazanımlarının yüzde yetmiş üçü yeni ilaçlar da dahil olmak üzere tedavideki ilerlemelere atfedilebilir. Zira tüm dünyada geliştirilme aşamasında olan en değerli yirmi ilacın neredeyse on beşi biyolojik ilaç olup toplam ilaç pazarının neredeyse yüzde otuzu biyoteknolojik ilaçlardan oluşuyor. Türkiye'de neredeyse yüzde yirmi üç buçuğa ulaşan bu oran gen terapisi, kişiselleştirilmiş tıp, ve ileri tedavilere yönelik ilaçlar olduğundan ülkemizdeki hastalar için önemli bir fırsat sunacak. Bu ilaçlar da en çok kanser, bulaşıcı hastalık, aşı, nörolojik ve immünolojik hastalıklara tedavi bulmaya odaklanmıştır. iki bin on yılından bu yana H I V kaynaklı ölümler de yine bu tedaviler sayesinde yüzde elli iki oranında azaldı ve sayamayacağımız yığınla avantaj. Fakat elbette tıp dünyasını diğer hastalıklardan daha da fazla zorlayan ve tanı konması, tedavi edilmesi veya kontrol altına alınabilmesi diğer hastalıklara göre daha da karmaşık olanlar da var. Örneğin nadir hastalıklar olarak bilinen bir kategori var. Bunların da tüm dünyada yaklaşık yedi bin ila sekiz bin arasında farklı çeşidi olduğu biliniyor. Bu hastalıkları Avrupa Birliği iki binde bir ya da daha az sıklıkta görülen hastalık olarak tanımlıyor. yüzde sekseni genetik geçişli olan bu hastalıklar haliyle ağır seyreden, birçok durumda da ölümcül olabilen hastalıklar. Ancak işte bilimsel çalışmalarla gen tedavisinde görülen gelişmeler bu nadir hastalıklar için de büyük bir umut vaat ediyor. Ancak bu noktada can sıkıcı bir istatistikten bahsetmek gerekiyor. Hastaların ülkelerde yenilikçi tedavilere erişim seviyesini ölçen bir anketin iki bin yirmi bir yılı sonuçlarına göre Türkiye'nin Avrupa'daki yedi yenilikçi ilacın sadece bir tanesine erişebildiği ortaya çıktı. Almanya, Danimarka, Avusturya, İtalya, İsviçre gibi gelişmiş ülkelerde yüz altmış yenilikçi yeni ürüne erişim oranı yüzde yetmişin üzerindeyken A B genel ortalaması yüzde kırk altı iken Türkiye'de ise yüzde on beşlik erişim oranı ile A B ortalaması ve komşuları yüzde kırk dokuz oranla Yunanistan ve yüzde otuz bir oranla Bulgaristan'ın gerisinde kaldı. Yani bu konuda ivedilikle bir şeyler yapılması gerekiyor. Neyse ki bunun için çalışan önemli bir dernek var. Araştırmacı İlaç Firmaları Derneği. iki bin üç yılından bu yana faaliyetlerini sürdüren bir dernek. Temelde tüm bu hastalıkları düşündüğümüzde ülkemizdeki hastaların gerekli yenilikçi ilaçlara ve tedavilere erişimlerini arttırmak, iyileştirmek ve sağlık alanında etik ve şeffaf bir iş ve çalışma ortamını sağlamak amacıyla kurulmuş bir sivil toplum örgütü. Son zamanlarda teknolojik gelişmeler sayesinde yenilikçi ilaçlarla ilgili çalışmalar büyük hız kazandı ve her geçen gün bizim çaresiz olarak düşündüğümüz birçok hastalığa çare olabilecek ilaçlar geliştirildiği için de derneğin varlık amaçlarından biri olan erişimi artırmak haliyle bugün çok daha fazla önem kazandı. Bilim durmuyor ama hastalıklar da durmuyor ve erişim ne kadar hızlı olursa hastanın hayatta kalma şansı da o kadar yüksek oluyor. Ülkemizde yeni ilaçlara erişimi kolaylaştıracak süreçlerin iyileştirilmesi için iki nokta çok önemli. Birincisi elbette tüm yenilikçi ilaçlara erişimi arttırmak için süreçleri hızlandırmak. İkincisi ise ve daha da iyisi ülkemizde bu alanda yapılan Ar-Ge çalışmalarının sayısını arttırmak. Yenilikçi ilaçların kendi topraklarımızda, kendi bilim insanlarımız tarafından geliştirilebilmesi ve umut bekleyen hastalar için gerekli desteğin sağlanması çok da zor değil. Bunları da hesaba kattığımızda bu ilaçlara erişimin ve bunların geliştirilmesinin ne kadar önemli olduğu da bir daha ortaya çıkıyor.
İşin anayasal hakkımız olan tedaviye erişim kısmını bir tarafa bırakırsak, bir de bu işin ekonomik boyutu da var. Bu tip tedavilerin araştırma ve geliştirilmesine dünya çapında inanılmaz bütçeler ayrılıyor. İlaç ve biyoteknoloji şirketlerinin dünya çapındaki Ar Ge harcamasının iki bin yirmi altıda iki yüz elli dört milyar doları bulacağı hesaplanıyor. Ar Ge yatırımlarının yüzde altmışını klinik araştırmaların oluşturduğu düşünüldüğünde, bu pazardan pay alabildiğinizde ekonomiye nasıl bir katkı sağlayacağını düşünmek zor değil. Ülkemizin orta vadeli planlama ile bir milyar dolarlık klinik araştırma potansiyeli bulunuyor. Araştırmacı İlaç Firmaları Derneği de bu konuda etkin çalışmalar yürütüyor. iki bin yirmide Türkiye'de klinik araştırma yatırımlarını artıran araştırmacı ilaç firmaları halihazırda yürütülen ve üç yüz yirmi beş milyon dolarlık yatırım yapılan altı yüz otuz iki adet sektör destekli klinik araştırma aracılığıyla hastalara yenilikçi ilaç, tıbbi cihaz ve tedavilere erken erişim imkanı sunuyor. Eğer bu konuda farkındalık artar ve biz de ülke olarak gerekli yatırımı yaparsak hastanın bu tedaviye erken erişimi olacağı gibi hem de çok büyük bir ekonomik pastadan pay alabilir ve bu alanda söz sahibi olabiliriz. Zira insan kaynağı konusunda gerçek anlamda oldukça zenginiz. Bu alanda çalışan, araştırma ve geliştirme yapan bilim insanları, kurum ve kuruluşlar oldukça fazla ve yeterli bilgi ve birikime de sahipler. Klinik araştırmaların ülkemizde daha fazla sayıda yapılması sayesinde küresel bilgi birikiminin Türkiye'ye aktarılması ve bunlara katılan Türk akademisyenlerin yeni tedavilerle ilgili bilgi edinmesi ve erken deneyim kazanması, uluslararası bilimsel ağlara ve yayınlara dahil olması da mümkün olacaktır. Ve bu arada gelecekten bahsederken çok yakın bir gelecekten, önümüzdeki on yıl içinde bu sektörde müthiş bir değişim yaşanacağından da bahsetmemiz gerekiyor. Ve bu da özellikle geleceğini planlayan gençler için büyük bir fırsat. Disiplinler arasılık çok daha büyük bir önem kazanacak. Tıpta, ilaç araştırmalarında, sağlıkta dönüşümden bahsediyoruz. Ancak bu değişimin gerçekleşmesini sağlayan en önemli etken dijitalleşmedir. Herhangi bir alanda edindiğiniz uzmanlığı, biyoteknoloji, nanoteknoloji ve daha da temelde yapay zeka, makine öğrenmesi, büyük veri ve derin öğrenme alanında edineceğiniz bilgi ve birikim ile birleştirdiğinizde bu geleceğin mimarları siz olabilirsiniz. Zira dijitalleşme söz konusu olduğunda daha da sık duyacağınız bir terim olan dijital ikizler çok çok önemli bir konu. Kısaca fiziksel dünyada var olan bir makinenin, sürecin, modelin dijitale aktarılarak bu dijital model üzerinde normalde yıllarca sürecek deneyleri, tahminleri saniyeler içinde yapabileceğiniz bir dünya doğuyor. Ve bu artık yavaş yavaş biyolojide de gerçekleşiyor. Evet, yavaş yavaş moleküllerin, proteinlerin dijital ikizleri üretilebiliyor. Ve bu yakın zamanda tam bir organın ve hatta tek bir hastanın organının dijital ikizinin oluşturulmasına kadar gidebilir.
Bu da aslında en basit haliyle tıbbın tamamen değişmesi anlamına geliyor. Bu noktada yenilikçi ilaç söz konusu olduğunda tamamen kişiye özel, dakikalar içerisinde üretilebilen ilaçlardan bahsedebiliriz. İlaçların değil, süreçlerin, yazılımların patentlendiği bir dünyadan bahsedebiliriz. Bu da kısacası geleceğini planlayan gençler için çok önemli bir kapı açacaktır. Özetle biyoteknoloji ve diğer tüm yöntemler sayesinde yenilikçi ilaçlar her gün çaresiz olarak düşündüğümüz hastalıklara çözüm getirmeye devam ediyor. Burada en önemlisi ilk adım olarak bu konuda farkında olmamız gerekiyor. Bu ilaçların olduğunun, bu ilaçlara erişimimizin daha fazla olması gerektiğinin farkında olmamız. Ve ardından bu ilaçların kendi ülkemizde de geliştirilmeye başlanması için ne gerekiyorsa yapılması için gerekli desteği sağlamalı, farkındalığı arttırmalıyız. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.